Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde on ikinci sınıf fizik kazanım kavrama testi, onun çözümlerini yapacağız. Soru bir. İlk kez atomda çekirdek kavramından bahseden bilim adamı kimdir? Arkadaşlar tabii ki Rutherford'dur. Yaptığı saçılma deneyiyle artı yüklerin küçük bir bölgede, yani çekirdek denilen bölgede toplandığını ifade etmiştir. Soru iki. Thomson atom modeline göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. Pozitif yükler çekirdekte toplanmıştır. Arkadaşlar Thomson atom modeli basit olarak ne olarak adlandırmıştık? Üzümlü kek olarak. Ee, üzümler elektronları, kek de artı yükü ifade edecekti. Yani tamamı e, artı yükler sistemde e, tamamında yayılmış olarak kabul edecektik. Yani çekirdek ifademiz asla yok. iki. Elektronlar atom içinde dağınık ve hareketsizdir demiş. Evet, elektronlar sistemi e, ne, nötr yapacak şekilde sistem içerisine dağılmıştır. Elektronlar çekirdekteki etrafında belirli yörüngelerde dolanır. Arkadaşlar daha Thomson'da yörüngeler oluşturulmadı. Bundan dolayı cevabımız yalnız ikidir. Soru üç. Bohr atom modeline göre elektronlar için yargılardan hangileri doğrudur? Kararlı yörüngelerde bir kararlı yörüngelerde ışıma yapmadan dolanırlar. Evet arkadaşlar, birinci ifademiz doğru. iki. Üst yörüngelerden daha kararlı yörüngelere geçerken ışıma yapar. Bu da doğru. İki enerji arasındaki farka eşit bir foton salar. üç. Atom içinde dağınık ve hareketsizdir. Arkadaşlar Bohr yörüngelerinde yarı çaplar belirli uzaklıklardadır. Onun için dağınık ve hareketsizdir ifadesi yanlış. Demek ki bir ve iki ifademiz doğruymuş. Soru dört. Atomla ilgili ifadeler hangi atom modeliyle açıklanmaktadır? Atomun yaptığı ışımalar kesikli spektruma sahiptir. Elektronlar açısal momentumu H bölü iki pi'nin tam katları olan belirli yörüngelerde dolanır. Elektronlar belli enerji değerlerine sahiptir. Arkadaşlar tabii ki Bohr atom modelinin açıklamalarıdır.
Soru beş. Bohr atom modeline göre bir elektronun niceliklerinden hangileri kesiklidir? Arkadaşlar çizgisel momentum kesikli değil. Açısal momentumumuz kesikli. Enerjimiz de e, yine kesikli. Çizgisel momentumun e, kesikli olarak almayışının sebebi hız vektörel büyüklük olup çembersel hareket yapan yörüngedeki elektronlar sürekli olarak yönü hızının yönü değiştiği için hızının büyüklüğü de sürekli değişken, yani sürekli bir e, hız büyüklüğünde olabiliyorlar. Bundan dolayı çizgisel momentumu e, kesikli olarak alamıyoruz. O zaman cevabımız iki ve üç olarak alıyoruz.
Soru altı. Aşağıda verilen atomla ilgili yargılardan hangileri Thomson, Rutherford ve Bohr atom teorisi için ortaktır? Atomun bir çekirdekli yapıya sahip olması, arkadaşlar Thomson'da herhangi bir daha çekirdek kavramı yok. iki. Atomun elektron içermesi. Evet arkadaşlar, Thomson'da elektro e, kek modeli tabii ki var. Rutherford'da da var, Bohr'da da var. O zaman elektron içermesi üç atom modelinde de ortak. üç. Elektronların atom içinde yerlerinin sabit olması. Ee, arkadaşlar yerlerinin sabit olması Bohr atom modelinde yok. Bundan dolayı bu ifademiz yanlış. Demek ki yalnız iki ifadesi doğru. Soru yedi. Bohr atom modeline göre yargılardan hangileri doğrudur? Ne? Baş kuantum sayısı yani yörünge numarası şeklinde alabiliriz. bir. Kararlı yörüngenin yarıçapı n kare ile doğru orantılıdır. Arkadaşlar e, yarıçapımız başkentimiz Ankara'dan biraz kibar konuşup Ankara bölü Z şeklinde ifade etmiştik. E, n kare ve R arasındaki ilişki doğru orantılı. Yani birinci yargımız doğru. iki. Elektronun toplam enerjisi n kare ile ters orantılıdır demiş. Arkadaşlar oradaki ifademiz enerji değerimizde eksi rıza kare bölü n kare şeklinde ifade etmiştik. Eksi işaretinden dolayı tabii ki n kare ile doğru orantılı olacak. Eğer burada eksi işareti olmasaydı ters orantılı olacaktı. Bundan dolayı ifademiz yanlış. üç. Elektronun açısal momentumu ne ile doğru orantılıdır demiş. Arkadaşlar açısal momentumumuzda N H bölü iki pi şeklinde yazabiliriz. Evet, N ile L arasındaki ilişki doğru orantılı. O zaman cevabımız bir ve üç yargıları olan E şıkkıdır. Soru sekiz. Bohr atom modeline göre taban enerji durumunda bulunan hidrojen atomu bir üst enerji düzeyine uyarıldığında elektronun niceliklerden hangileri artar? E, gençler toplam enerjimizi veren ifade eksi rıza kare bölü n kareydi. N arttığında eksi işaretinden dolayı toplam enerjimizi arttırır. O zaman birinci yargımız doğru. iki. Açısal momentumumuz. Arkadaşlar açısal momentumumuz N H bölü iki pi şeklinde aldığımızda N arttığında açısal momentumumuz da artar. Yani ikinci ifademiz de doğru. üç. Çizgisel hızımız. Arkadaşlar çizgisel hızımızı veren ifademizi kısaca V eşittir Z bölü N şeklinde ifade edebiliriz. Veysel'i Zen pırlantasına gönder. Aklında bu şekilde kalsın. O zaman N arttığında V'miz ne yapar? Azalır. O zaman üçüncü yargımız yanlış. Demek ki cevabımız bir ve iki şıkkını veren C şıkkıdır.
Soru dokuz. Hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Temel haldeki atom e, elektronla uyarılınca Lyman serisinin A B ışımaları ile Balmer serisinin hidrojen A ışıması gözlenebilmektedir. Buna göre gönderilen elektronun kinetik enerjisi nedir? Gençler burada çok basit ifadeyle şunu bilmenizde fayda var. Limonu Balıkesirli Paşa'ya bırak. Bakın bu Lyman serisi, Balmer serisi, Paschen serisi, Brackett serisidir. E, limon dediğimiz ifade son yörüngesi bir ile biten, Balmer son yörüngesi iki ile biten, Paschen son yörüngesi üç ile biten, Brackett de son yörüngesi dört ile biten demektir. Burada şu ifadeleri söyleyebilirsiniz. Ee, ilk yörünge olarak aldığınızda ise arkadaşlar hemen şunu söyleyebilirsiniz. birin bir üstüyle başlayın. Yani iki, üç, dört şeklinde başlayabilirsiniz. Ee, Balmer için ise ilk yörüngemizi ikinin bir üstü olan üç, dört, beş şeklinde devam edebiliriz. Bunlar da yine aynı şekilde. Şimdi bizden burada istenilen ifade e, Lyman serisinin e, A, B ışımaları. Bakın şu A, bu B, C eğer bu şekilde giderse bu da C şeklinde. Yani Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma şeklinde ifade edebiliriz. Bu da hidrojen alfa, hidrojen beta, hidrojen gamma şeklinde devam edebiliriz. Şimdi burada o zaman şu iki ifademiz olmuşsa, bakın şu iki ifademiz olmuşsa, burada da sadece bir tane olmuşsa o zaman biz kaçıncı yörüngeye kadar uyarılmış demektir? Üçüncü enerji düzeyine kadar. Yani o zaman temel halden üçüncü enerji düzeyine uyarılmış ve geçişleri yapmış demektir. Bakın onlar da şu demektir. Kademeli olarak geçerse bu ışımaları yapar. Tek geçişte de bu ışımayı yapar. Böylelikle Lyman A, Lyman B ve şu da hidrojen A ışıması olarak alabiliriz. Kinetik enerjisi en az kaç olmalıdır demiş. Artık arkadaşlar cevabımızı verebilir miyiz? Tabii ki elektronun en az o zaman ne kadarlık enerjiye sahip olması gerekir? on iki nokta on elektron voltluk enerjiye sahip olması gerekir. Soru on. Bohr atom modeline göre hidrojen atomunda niceliklerden hangileri kesiklidir? Arkadaşlar açısal momentumumuz kesiklidir. Yarıçapımız kesiklidir. Çizgisel hızımız sürekli yörüngesi değiştiği için hızının büyüklüğü sabit olsa da yönü değiştiği için arkadaşlar kesikli olarak kabul etmiyoruz. O zaman cevabı Denizli olarak alıyoruz.
Soru on bir. Bohr atom modeline göre temel halde bulunan bir hidrojen atomu ikinci enerji düzeyine uyarıldığında elektronun niceliklerden hangileri artar? Arkadaşlar bağlanma enerjisi toplam enerjinin eksi işaretlisidir. Yani E bağlanma eşittir eksi E toplam enerji. Bundan dolayı ifademizi bakın şöyle yazalım. Eksi, eksi rıza kare bölü n kare ifadesinden artık bu değerimiz bağlanma enerjimiz rıza kare bölü n kare olur. Arkadaşlar o zaman iş pozitife döndü. Yörünge artarsa şimdi artık ters orantılı oldu ve bundan dolayı bağlanma enerjimiz azalır. Çizgisel hızımız. Arkadaşlar çizgisel hızımızı da ifade olarak vermiştik. O da V eşittir Z bölü N'de. Yani yörüngesi artarsa hızımız azalır. O zaman ikinci ifademiz de yanlış. Geldik üçe, dolanma periyodu. Arkadaşlar burada e, dolanma periyodumuzu şöyle alabiliriz. Çizgisel hızımız ne demekti? V eşittir iki pi r bölü t demekti. Bakın burada yörünge arttığında hızımız küçülüyorsa o zaman daha geniş bir yörüngeyi daha küçük bir hızla daha uzun sürede tamamlar. Yani periyodumuz ne yapmış olur? Artmış olur. O zaman cevabımız yalnız üçmüş. Soru on iki. Hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri şekilde verilmiştir. Temel haldeki hidrojen atomları on üç elektron voltluk enerjili elektronlarla bombardıman edildiğinde spektrumda çizgilerden hangilerine oluşabilir? Arkadaşlar on üç elektron volt elektronlar gönderildiğinde en fazla atom elektrondan on iki nokta yetmiş beşlik bir enerji alır ve bu düzeye kadar uyarılabilir. Arkadaşlar bu durumda artık bakın ışıma olarak şunları yapabilir. Kademeli olarak geçerse bunları yapar. Ya da şunu ve şunu tek başına yapabilir. Ya da şu ifademizi yapabilir. Başka arkadaşlar başka bir de e, tek bir geçiş olarak yapabilir. Şimdi olaylarımızı yine aynı şekilde düşünürsek, e, buradaki C B, H A, H C ifadelerinden son yörüngesi bir olarak baktığımızda Lyman serisi var. Lyman serisi Son yörüngesi bir ile bitenler. Arkadaşlar ilk yörüngesi ne olacaktır Lyman'ın? Bunun bir üstü olan ilk yörüngesi iki, üç, dört. O zaman burası Lyman alfa, Lyman beta, Lyman C. O zaman burada A, B, C olarak alırsa demek ki burada A'sı da var, B'si de var. Bakın üçü de var. Yani C'si de var. Peki bir de son yörüngesi iki ile bitenler var. Onlar da Balmer ifadesidir. Bunun da ilk yörüngesi o zaman ikinin bir üstü üç, dört, beş. Dikkat edin burada üçten ikiye ve dörtten ikiye ifadesi var. Yani şu ve şu var. O zaman hidrojen A, hidrojen B var. C'si yok. O zaman şunu alamayacağız demektir. C, B, H, A. C, B, A. Evet bunlar var. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir, iki ve üç ifadesi oldu. Yani C şıkkı oldu. Bir soru çözümümüz daha burada sona erdi. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve dersimi beğenmeyi unutmayalım. Size iyi çalışmalar dilerim.